Evet, birinci sorumuz yukarıdakilerden hangileri aldehit ve keton bileşikleri için ortaktır? Aldehitlerin genel gösterimi R, C, O, H şeklinde ve ketonların genel gösterimi R, C, O, R şeklindedir. Aldehitler Fehling ve Tollens ayıracıyla tepkime verirken ketonlar Fehling ve Tollens ayıraçlarıyla tepkimeye vermezler. Bu nedenle birinci özellik ortak özellik değildir. Aldehitler bir kademe indirgendiklerinde primer alkol ve ketonlar bir kademe indirgendiklerinde sekonder alkol oluştururlar. Bu nedenle indirgenme her iki bileşik için de ortaktır. Yoğun fazda tanecikler arasında hidrojen bağı içerme. İkisinde de hidrojen bağı yoktur. Çünkü hidrojen bağı olabilmesi için hidrojenin flor, oksijen ya da azot atomlarından birine molekül içerisinde doğrudan bağlanmış olması lazım. Burada oksijen karbona bağlandığından dolayı ikisi de kendi molekülleri arasında hidrojen bağı oluşturamaz. Bu nedenle cevabımız yalnız 2B seçeneğidir. Evet, ikinci soruda bize aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangileri birbirinin izomeri değildir diye sorulmuş. Biz biliyoruz ki aynı karbon sayılı aldehitler ve ketonlar birbirinin izomeridir ve R grupları doymuş olan aldehit ve ketonların genel formülü CnH2nO'dur. Propanal 3 karbonlu bir aldehit ve aseton 3 karbonlu bir ketondur. Dolayısıyla birbirlerinin izomeridirler. Bütanon 4 karbonlu bir keton ve bütanal yine 4 karbonlu bir aldehittir ve birbirlerinin izomeridir. 2 metil 3 pentanon. Pentanondan 5 karbon, metilden 1 karbon, toplam 6 karbonlu bir ketonumuz vardır. Ve diğer tarafta yine pentanalden 5 karbon, 1 karbonda metilden 6 karbonlu bir aldehit vardır. Bunlar da yine birbirlerinin izomeridir. 2 bütanal 4 karbonlu bir aldehit iken vinil 2 karbon, metil 1 karbon ve ketondan da 1 karbon gelecek olursa 4 karbonlu bir keton vardır elimizde. Ancak bu doymamış bir ketondur. Çünkü vinil bir çift bağ içerir. Bu nedenle genel formül CnH2n-O olur. Şu şekilde 2N eksi ve oksijen. Diğerinde ise CnH2nO. Yani bunların kapalı formülleri aynı değildir. Bu nedenle D seçeneğindeki maddeler birbirinin izomeri değildir. Yine E seçeneğine bakacak olursak 6 karbonlu bir aldehit ve 5 karbon, 1 karbon da buradan 6 karbonlu bir keton. Yine E seçeneğindeki maddeler de birbirlerinin izomeridir diyoruz. Evet, üçüncü soruda yukarıdaki bileşiklerin aynı şartlar altında saf sudaki çözünürlükler arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aldehitlerde de ketonlarda da karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük azalır. Bu nedenle karbon sayısı en az olan ikinci bileşiğin sudaki çözünürlüğü en fazladır. Arkasından birinci bileşik gelir çünkü 4 karbonludur ve üçüncü bileşik ise 6 karbonludur. Bu nedenle sıralamamız 2, 1 ve 3 şeklindedir. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soruda asetaldehit ve aseton moleküllerinden meydana gelen 0,8 mol karışım yeterli miktarda Tollens çözeltisinden geçirildiğinde elde edilen çökelek 64,8 gramdır. Buna göre karışımda kaç mol aseton vardır diye sorulmuş. Şimdi Tollens ayıracıyla sadece aldehit tepkimi verecektir ve çökelek dediği şey burada gümüştür. Şöyle yapalım. Gümüş oluşacaktır. 1 mol gümüş 108 gram olduğuna göre 64,8 gram gümüşünde 0,6 mol olması gerekir. Asetaldehitin kapalı formülü C2H4O ve asetonun kapalı formülü C3H6O şeklindedir. Hemen aldehitin tepkimesini yazacak olursak 2 mol gümüş iyonu, 2 mol hidroksi iyonu bazik ortamda aldehit karboksilli aside yükseltgenirken burada gümüş ve su oluşacak. Gümüşümüzün 0,6 mol olduğunu bulmuştuk. Hemen buraya 0,6 mol yazacak olursak aldehitin de 0,3 mol olduğunu buluruz. Karışım 0,8 moldü. Buna göre aldehit 0,3 mol ise ketonun yani asetonun da 0,5 mol olması gerekir ve cevabımız C seçeneğidir. Evet, 5. soruda bize aşağıdaki aldehitlerden hangisinin keton izomeri yoktur diye sorulmuş. 1 ve 2 karbonlu aldehitlerin keton izomeri yoktur. Keton izomeri yoktur diyelim.
Bir karbonlu aldehitin adı metanal ve 2 karbonlu aldehitin adı da etanaldir. Buradan cevabımızı D seçeneği olarak buluyoruz. Onun dışında bize burada aldehit demiş. Pentanal bir aldehittir, 5 karbonludur. 2 etil pentanal ise 7 karbonlu bir aldehittir. Propanol zaten alkoldür ve 2 kloroheksanal ise 7 karbonlu bir aldehittir. Halojen içeren aynı zamanda. Bu nedenle A, B ve E seçeneğindeki aldehitlerin keton izomeri vardır ama D seçeneğindekinin yoktur. Evet arkadaşlar, 6. soruda bize yukarıda verilen tepkime sonucu elde edilen kararlı yapıdaki bileşik ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada asetilene su katıyoruz. Asetilene su kattığımız zaman oluşan kararlı ürün aldehittir. 2 karbonlu aldehit oluşacak. Ve aldehitler yükseltgenerek karboksilli asit oluştururlar. Doğru. Karbon sayısı değişmez ve oluşan aldehitin yükseltgenmesi sonucu oluşan asit etanoik asittir. Pi bağı içermez denilmiş. Gördüğümüz gibi burada bir pi bağımız var. Bu nedenle yanlıştır. İndirgendiğinde sekonder alkol elde edilir. Ketonlar indirgendiğinde sekonder alkol, aldehitler indirgendiğinde ise primer alkol elde edilir. Bu nedenle 3. öncülümüz de yanlıştır. Doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. Evet, 7. soruda bize verilen tepkime sonucu elde edilen kararlı yapıdaki bileşikle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Alkine su katılmış. Alkine su katılma reaksiyonunda iki tane önemli noktayı bileceğiz. Eğer asetilene su katılırsa aldehit, diğer alkinlere su katılırsa keton elde edilir. Bu nedenle burada 3 karbonlu bir keton oluşacak ve oluşan ürünümüzün de adı aseton, IUPAC adı ise propanon olacak. Sonuçta ketonlar indirgenebilir ama yükseltgenemez. İndirgenme sonucunda sekonder alkol oluştururlar. Bize birinci öncülde indirgenme tepkimesi gerçekleştirmez demiş. Yanlıştır. Çünkü ketonlar indirgenir ve sekonder alkol oluşur. Tollens ve Fehling ayıraçları ile tepkimeye girmezler çünkü yükseltgenemezler. Bu nedenle ikinci öncül doğru. İzomeri olan keton bileşiği yoktur. Bu da doğrudur. Çünkü 3 karbonlu bir keton olduğu için ne dallanmayla ne de keton grubunun yerini değiştirerek başka bir keton bileşiği elde edemeyiz. Bu nedenle üçüncü öncülümüz doğrudur. Sadece izomeri olan aldehit vardır. Bu nedenle cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. Evet, 8. soruda bize 3,4 dimetil pentanal bileşiğinin izomeri olan basit keton bileşiği hangisidir diye sorulmuş. Şimdi 3,4 dimetil pentanal Pentanal 5 karbonlu bir aldehittir. 3,4 dimetil dediğine göre yapıda 2 tane de metil grubu vardır. Yani toplam 7 karbonlu bir yapı olması gerekir. Bizden basit keton istenmiş. Toplam 7 karbonlu basit keton yazabilmemiz için karbonil grubunun her iki tarafında üçer karbonlu aldehit, üçer karbonlu alkil grubunun olması gerekir. Yani burada C3H7 ve diğer tarafta da yine C3H7 grubunun olması gerekir. Bizde 3,4 dimetil pentanal demişti. Burada hiç bize ikili bağdan bahsetmemiş isimde. Yani R gruplarının o zaman sigma bağı içermesi gerekiyor. Yani doymuş olması gerekiyor. R gruplarının sigma bağı içermeli diyelim ve seçeneklerden bakıyoruz. Zaten A seçeneği 3 karbonlu olmaz. B seçeneğinde doymamış yapılar var, olmaz. C seçeneği 5 karbonlu, bu da olmaz. D seçeneği zaten basit eter, basit keton değil, olmaz. Ama E seçeneğinde gördüğünüz gibi basit keton yapısı var. Burada da 3, burada da 3 karbonlu alkil grupları var. Bu nedenle cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar, 9. soruda bize yukarıda verilen tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Tepkimeye baktığımız zaman girenler kısmında bir hidrojenin sodyum bor hidrür katalizörlüğünde yapıya katıldığını görüyoruz. Bu nedenle bu bir indirgenme tepkimesi, yani indirgenme olayı gerçekleşmiş. X bileşiği sekonder alkole indirgenmiş. Sekonder alkol ketonların indirgenmesi sonucu oluşur. Bu nedenle X bileşiğimiz bir ketondur. Ketonu oluştururken her zaman OH'ın bağlı olduğu karbonu karbonile çevirerek ilerleyeceğiz. Yani CH3, CH2, CO ve CH3 yazıyoruz. Burada mesela hidrojen katılırken bu bileşiğe ne oluyor? Pi bağı açılıyor. Hidrojen oksijenin yanına ve diğer hidrojen de karbona bağlanarak sekonder alkol elde edilmiş oluyor. Bu nedenle bizim elimizdeki başlangıç bileşiğimiz 2 bütanondur. Bu nedenle birinci öncül doğrudur. Redoks tepkimesi gerçekleşmiştir. Dedik ki burada bir indirgenme gerçekleşmiş. Sonuçta bu bir yarı tepkime değildir. İndirgenme gerçekleşiyorsa mutlaka yükseltgenme de gerçekleşecektir. Çünkü bu tepkimede sadece organik ürünler yazılmış. Bir yarı tepkime olmadığından dolayı bu bir redoks tepkimesidir. Doğrudur. Çünkü yarı tepkimelerde, yani sadece indirgenme ya da sadece yükseltgenme olan tepkimelerde elektronların da yer alması gerekir. Burada elektronlar yer almadığı için sadece organik tepkimelerin varlığı gösterilmiş. Bu nedenle redoks tepkimesidir diyoruz.
Pi bağı sayısı azalmıştır. Karbonil grubunun içerdiği pi bağı gördüğünüz gibi değişmiş ve burası alkol, sekonder alkol oluşacak şekilde gerçekleşmiş. Bu nedenle üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet, 10. soruda aldehit ve keton bileşikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Keton bileşikleri Tollens ayıracı ile tepkime vermez. Kesinlikle doğru. Çünkü ketonlar yükseltgenemez. Yükseltgenmediği için de Fehling ve Tollens ayıraçlarıyla tepkime vermez. Aldehit indirgendiğinde primer alkol elde edilir. Doğru. Aldehitler bir kademe indirgenir. Primer alkol elde edilir. Ve ketonlar da yine bir kademe indirgenir ve sekonder alkol elde edilir. İki bileşik türü de hidrokarbon değildir. Bu da doğrudur. Çünkü aldehitlerin de ketonların da genel formülleri CnH2nO'dur. Yani yapıda oksijen vardır. Hidrokarbon demek sadece karbon ve hidrojenden oluşan yapı demektir. Bu nedenle C seçeneği de doğrudur. Tüm aldehitlerin keton izomeri vardır. Bu yanlıştır. Çünkü aldehitlerin en küçük üyesi 1 karbonlu iken ketonların en küçük üyesi 3 karbonludur. Yani 1 ve 2 karbonlu aldehitlerin keton izomeri yoktur. Bu nedenle D seçeneği yanlıştır. Ancak tüm ketonların aldehit izomeri vardır. Çünkü aldehitler 1 karbonlu, biraz önce de dediğimiz gibi en küçük üyesi, ketonların en küçük üyesi ise 3 karbonludur. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, 11. soruda bize yukarıda özellikleri verilen bileşik aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İlk özellik alkine su katılması sonucu elde edilebilir. Eğer asetilene su katarsak, asetilene su katılırsa sadece asetaldehit elde edebiliriz. Diğer alkinlere su kattığımız zaman ise keton elde edebiliriz. Yani elimizdeki aldehitin 2 karbonlu olabilme şansı var sadece. Şimdi A seçeneğindeki madde bir aldehittir. Şuradaki CO grubundan dolayı. B seçeneğindeki madde ketondur. C seçeneğindeki madde yine bir aldehittir. D seçeneğindeki madde bir ketondur ve E seçeneğindeki madde yine bir ketondur. Aldehitlerimiz 2 karbonlu olmadığı için hemen A ve C seçeneklerini eliyoruz. Demek ki elimizdeki maddenin bir keton olması gerekiyor. 0,2 molünün yanması sonucu 0,8 mol karbondioksit oluşuyorsa eğer 1 molünün yanması sonucu 4 mol karbondioksit oluşuyor olması lazım. Ve karbondioksitin mol sayısı bize karbon sayısını verecektir. Demek ki elimizdeki yapının 4 karbonlu olması gerekiyor. B seçeneğindeki 4 karbonlu bir keton, D seçeneğindeki de 4 karbonlu bir keton ama E seçeneğindeki 5 karbonlu bir ketondur. Böylece cevaplarımızı 2'ye indirdik. Ve bize sp2 hibritleşmesi yapmış 3 tane karbon atomu olduğu söylenmiş. Burada sadece bir karbon atomu sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Ama burada birinci karbon, ikinci karbon ve üçüncü karbon sp2 hibritleşmesi yaptığından dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, 12. soruda bize aseton ve etanal içeren bir karışıma ikinci kaptaki çözeltinin ilave edildiği söylenmiş. İkinci kaptaki çözelti bazik ortamda gümüş nitrat içeren çözelti Tollens ayırıcıdır. Tollens ayırıcı sadece aldehitlerle tepkime verir, ketonlarla tepkime vermez. Bu nedenle asetonla tepkime gerçekleşmeyecek ama etanal ile tepkime gerçekleşecek. Tepkime sonucunda 43,2 gram çökelek meydana geldiği söylenmiş. Bu meydana gelen çökelek ise gümüştür. Yani gümüş aynası oluşmuştur burada. Bu nedenle ilk önce kapalı formüllerini yazalım. Aseton 3 karbonlu bir ketondur. Ketonların ve aldehitlerin genel formülü CnH2nO'dur. Aseton da 3 karbonlu bir keton olduğuna göre kapalı formülü C3H6O ve etanal de 2 karbonlu bir aldehit olduğundan dolayı kapalı formülü C2H4O'dur. Hemen aldehitin reaksiyonunu yazacak olursak 2 mol gümüş iyonu, 2 mol OH iyonu, yükseltgenme sonucunda oluşan asetik asit, 2 mol gümüş ki bu gümüş aynası oluşturacak ve artı su şeklinde yazabiliriz. Şimdi 1 mol gümüş 108 gram olduğuna göre 43,2 gram gümüş kaç moldür diyoruz ve buradan gümüşün mol sayısını 0,4 mol olarak buluyoruz. Kat sayısı 2 olana 0,4 mol düşerse kat sayısı 1 olana 0,2 mol düşer. Hemen buradan etanalin mol kütlesini hesaplıyoruz. Karbon yerine 24, hidrojen yerine 4 ve oksijen yerine 16 yazdığımızda etanalin mol kütlesini 44 gram olarak buluyoruz. 1 mol etanal 44 gramsa 0,2 mol etanal 8,8 gram olarak karşımıza çıkacak. Karışımın kütlesi 14,6 gramdı. Buradan 8,8'i çıkarttığımızda 5,8 gram elimizde aseton olduğunu buluyoruz. Cevabımız B seçeneğidir.